Evinizi satıyorsunuz. Peki bir danışmanla çalışmak gerçekten gerekli mi? Hadi bu konuya bir bakalım. Çoğumuz gibi siz de komisyondan tasarruf etmek için evinizi kendiniz satmayı düşünmüşsünüzdür, değil mi? Evet, komisyon ödememek kulağa harika geliyor. Peki ya işin görünmeyen karmaşık kısımları? Yani sahibinden satış dediğimizde aslında tüm sorumluluğun tamamen sizde olması demek. İşte en ilginç kısım da bu. Beklentilerle gerçekler arasındaki o büyük fark. Ve bu zorluklar o güzel tasarruf hayalini bir anda bambaşka bir şeye dönüştürebilir. İşte tam da bu karmaşanın ortasında iyi bir danışman sizin için bir rehbere dönüşüyor. Peki nasıl? Her şey en iyi alıcıları hedefleyen profesyonel bir pazarlama planıyla başlıyor. Düşünsenize, bir danışmanın ağı binlerce potansiyel alıcıya anında ulaşmak demek. Bu da ne anlama geliyor? Daha hızlı satış ve daha iyi teklifler için kıyasıya rekabet. Ve belki de en önemlisi, sadece ciddi alıcılarla muhatap olursunuz, zamanınız size kalır. Pazarlama tamam ama bir danışmanın asıl süper güçleri müzakere masasında ortaya çıkar. Sakın bunu basit bir pazarlık sanmayın. Bu, sizin adınıza yapılan profesyonel bir savunmadır. Yani amaç ne? Elbette o masadan sizin için mümkün olan en iyi anlaşmayla kalkmak. Ayrıca yasal bir kalkan görevi görürler. Tüm o karmaşık evrak işleri ve riskler onlardadır. İşte geldik en başa. Bu komisyon bir masraf mı yoksa aslında bir yatırım mı? Çoğu zaman bir danışmanın getireceği daha yüksek satış fiyatı ödediğiniz komisyonu kat be kat çıkarır. Yani komisyon aslında uzmanlığa, güvenliğe ve daha iyi bir sonuca yapılan bir yatırımdır. Sonuçta karar sizin. Peki bu kadar büyük bir varlığı riske atmaya gerçekten değer mi?